Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yine <clears throat> uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. Bugün karıncaları kış uykusundan uyandırıyoruz. Evet, sonunda diyorum, şükür diyorum. Merak ediyorum da durumlarını. En son yatırırken 5 tane koloni yatırmıştık. Bir kraliçemiz ölmüş. Kontrol ettiğimde bir kere kontrol ettim. Ölüydü. Şimdi 4 tane var. Bilmiyorum durumlarını. Hani ölüm var mı, kalım var mı, ne kadar, hani sağlıklı bir kış uykusu mu geçirdiler yoksa sorunlu mu oldu ya da herhangi bir kolonimizi kaybettik mi gibi sorular var kafamda. Şimdi hepsini göreceğiz ve kış uykusundan uyandırma sürecini de çekiyor olacağım size. Çok uyutmak istemedim. Nedeni de hem bu süreçleri size anlatabilmek, sizi uyandırmadan, hem de aynı şekilde koloniler çok büyük olmadığı için uzun süreler yatırmak istemedim. Şimdi balkondalar onlar, biliyorsunuz koymuştuk daha önceden bir kutunun içerisinde. Onları almaya geçmeden ben size birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. Aşağıdaki linkten arkadaşlar mağazamıza ulaşabilirsiniz. Mağazamızda yine formikaryumlarımız, test tüplerimiz, outworldlerimiz, işte aktarma aparatlarımız, canlı yemimiz, birçok şeyimiz bulunuyor. Şu an aklıma gelmedi birçok şey. Birçok şey var. Onlara ulaşıp satın alabilirsiniz. Stok anlamında da bana mesela diyelim ki test tüpü alacaksınız. 5 tane alacaksınız. Bana hemen oradan mesaj atarsanız ben size özel bir ilan oluştururum. O şekilde halledebiliriz. Bir de aynı şekilde aşağıda Instagram hesabım var. Instagram hesabıma gelerek oradan da kanalımıza katılabilirsiniz. Orada yine sohbet muhabbet ediyoruz. Bir grup Discord kapandığı için şu anlık oraya geçtik. Daha fazla uzatmaya gerek yok. Şimdi videoya geçelim. Evet, şu anda kolonileri içeriye getirdim. Şimdi burada nasıl bir süreç izlemeliyiz onu anlatacağım. Şimdi ani ısı değişiminden dolayı stresten ölümler yaşanabiliyor. Bu ölümlerin olmaması için birazcık kademeli geçirmemiz gerekiyor. Mesela şu an camın önünde. Ben hemen buradan camı aralıyorum. Bu şekilde camın önüne koyuyorum bunu. Ve hani hala bir de şöyle çevirirsem daha iyi olacak. Soğuk gelmeye devam ediyor ama içerisinin sıcaklığını alıyor aynı zamanda. Bu şekilde bunlar yavaş yavaş ısınacaklar. Hatta biraz şöyle yapayım. Bu şekilde ısınacaklar. Böyle bir 15-20 dakika, belki yarım saat, bir saat bekliyoruz arkadaşlar. Ama tek net bir şey söylemem gerekirse bir yarım saat bekledikten sonra bunu direkt normal oda sıcaklığına alabiliriz. Ben şimdi bu süreci atlıyorum. Size geldikten sonra açıyorum. Ve evet, bir gün sonra sizlerle beraberiz. Dün videoyu çekecektim falan ama saat çok geç oldu. Bir de mesela o süreç biraz uzadı. Çeşitli nedenlerden dolayı çekemedim. Ben bunları normal içeriye aldım. Sonrasında bir gün geçti üzerinden. Şimdi bir sonraki gündeyiz arkadaşlar. Burada 5 adet koloni görüyorsunuz. Şimdi bunları açıp teker teker bakacağız ne durumdalar diye. Bu videoda birazcık uzun olabilir diye düşünüyorum. Çünkü şekerli su bakımını yapacağız. Belki Outworld'e bağlayabiliriz birini.
Diğerlerini de bir sonraki Outworld'lerini hazırladığımızda bağlayacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle şununla başlayalım. Ben size önce göstereyim bunu bir. Bu bizim yumurtlamayan Tetramorium kraliçemizdi. Görmüş olduğunuz gibi ölmüş. Bunu zaten tahmin ediyordum. Zaten birazcık hani böyle ölecek gibiydi. O yüzden beklediğimiz gibi ölmüş. Yapacak bir şey yok artık, bu yem olacak. Evet, bu yem olacak arkadaşlar. Şimdi gelelim bir sonraki kolonimize. <clears throat> Bakalım bu neydi bu? Messor olabilir belki. Yok, bu Crematogaster galiba. Evet arkadaşlar, kremalar yaşıyorlar. Bir sıkıntıları yok. %90 şu an çok enerjisiz kalmışlar. Yani enerjisizler yani. Kayıp olarak baktığım zaman sanırım kayıp yok. Olduysa da bir ya da iki tanedir diye düşünüyorum. Şöyle yakınlaştırıp göstermek gerekirse ben flash'ımı da açayım hatta. Şöyle göstermek gerekirse. Daha detaylı yakından bakarız. Şimdi üstün körü gösteriyorum sadece. Bunlarda bir sıkıntımız yok. Kraliçemiz de yaşıyor. Yumurtaları da hala var. Tek tük. Bunlarla bir sıkıntımız yok. Şimdi bu neymiş? Buna bakalım bir. Bu %90 Messor bu olabilir. Evet, bu bizim Messor kraliçemiz. Biliyorsunuz zaten yumurtlamamıştı kış uykusundan önce. Bunu bayağı önce bulmuştuk ama yumurtlamamıştı. Şöyle göstermek gerekirse. %90 bu sıcağı verdiğimiz zaman yumurtlayacaktır. Bunlara bir de sıcak bir yer yapacağız arkadaşlar. Ondan sonra bu yumurtlayacaktır diye düşünüyorum. Hatta yumurtlamış mı acaba? Yok, yumurtlamamış. Gördüğünüz gibi bir Messor prensesi. Gayet güzel bir koloni olacak diye düşünüyorum. Bu döllenmiş bu arada. Ben bu döllenmiş olduğuna %100 eminim. Zaten kış uykusundan sonra yumurtluyorlar otomatik olarak. Dediğim gibi zaten bunu daha önceki videolarda da anlattım. Hani sonbaharda bulduğunuz messorlar kıştan sonra yumurtlar diye. Kış uykusundan sonra yumurtlar diye. Burada hangi kolonimiz varmış ona bakalım. Evet, burada Formica kolonimiz var. Ve Formica'da kayıplar var. Hatta bakalım kaç tane kayıp var. Şöyle göstermek gerekirse bayağı bir kaybımız var burada. Hani 1, 2, 3, 4 tane, 5 tane işçimiz maalesef ölmüş. Kraliçemiz yaşıyor. Koloninin devamı yaşıyor. Bu da güzel bir koloni olmaya devam ediyor. Bakacağız, göreceğiz. Bunu da Outworld'e bağlamayı düşünüyorum bu arada. Yeni yaptığımız Outworld'e Formica'yı bağlamayı planlıyorum. Şimdi sıradakine geçelim. Bu da Lasius'tur. Kalan o zaten. Titrek Lasius'lerimiz. Bakalım ne durumdalar. Evet, yumurtaları duruyor. Yumurta mı onlar bakayım. Evet, yumurtaları duruyor ya da yeni mi yumurtlamış acaba? Bilmiyorum. Hala titremeye <laughs> devam ediyorlar. Biz bunun bir kas spazmı olduğunu falan düşünüyoruz. Tam ne olduğunu bilmiyorum ama azalmış ama titreme olayı. Biraz kendilerine gelmişler diye görüyorum.
Titremeleri bayağı azalmış. Evet, şimdi bunların ilk şekerli sularını vereceğiz. Bu arada şimdi ben hemen şekerli su veriyorum ama şöyle söyleyeyim. Bunun üzerinden bir gün geçti. Bir gün geçtiği için veriyorum. Bunları ilk aldığınız gibi hemen şekerli su vermeyin arkadaşlar. Biraz kendilerine gelmesini bekleyin. Yani bir gün bekleyin. Ondan sonra beslemesini yapın. Şu an bunlar acayip açlardır. Hani o yüzden birazcık enerjileri yok. Bunlara şekerli suyu verdikten sonra kendilerine geleceklerdir. Şimdi öncelikle bir Crematogaster kolonimizle başlayalım. Crematogaster'in tüpü çok kirli. Bu tüpü bir yenilememiz gerekecek. Umarım mite yoktur ya burada. Bakıyorum da şu an bir. Hani sanki bir mite basmış gibi görüyorum tüpü ama. Evet, şimdi bunların bir şekerli suyunu verelim. Şekerli suyu da hazırladım hemen 2 dakikada. Eski vardı ama yenisini hazırladım. O bayatlamıştır diye. Direkt şekerli suyu alacağım şırıngaya. Açacağım, buradan vereceğim. Biraz yoğun yaptım şekerli suyu. Hani şeker oranı yüksek olsun diye. Bu arada kremalarda sayımız az. İşçi sayımız az. Bu arada bir tane kaybımız varmış kremalarda da. İşçi sayımız az. Eyvah. İşte bakın, biz bundan bahsediyorduk. Görmüş olduğunuz gibi şekerli su bir anda fış diye fışkırdı. Te şuraya kadar geldi buradan sıktığım şekerli su. Biraz daha gitse kraliçeye gelecekti. İşte biz bundan korkuyoruz arkadaşlar. O yüzden <laughs> size diyoruz ki şırıngayı direkt basmayın. Hani normalde ben hep basıyorum ama bir şey olmuyor ama görmüş olduğunuz gibi bazen öyle şeyler olabiliyor. Çok riskli bir şeydi aslında yaptığım ama bu arada şu ölüyü de alalım, öyle bunu kapatalım. Alabilirsem tabii ki. Şöyle aldım. Şimdi kapatabiliriz. Orada durmasın. Şimdi ben size yakın çekim de yapacağım. Şimdi şekerli suyu verdik zaten. Hani nasıl içiyorlar deli gibi görmüş olacaksınız siz de. Şöyle alayım kamerayı elime. Evet, tüp biraz kirli, içi zor görünüyor ama hani şöyle flaşımı kapatırsam çok kötü. Evet. Birazcık çok ışık var arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Şu anda bayağı kana kana içiyorlar yani şekerli suyu. Tüp çok kötü gerçekten, hiçbir şey gözükmüyor. Değiştirmem lazım acilen tüpü. Deli gibi şu anda şekerli suyu içiyorlar.
Birazcık ileriye gitti. Yani şekerli su şuraya kadar gelmiş. O biraz sıkıntı. Bir an önce içsinler ki azalsın. Evet, bunu şekerli suyunu verdik. Hatta bunlar un kurdu da vereceğim. Un kurdunu da şimdi verebilirim direkt. Geri koyayım kamerayı. Evet. Kamera açısını biraz değiştirdim. Işık oranını da oranlamaya çalıştım. Böyle daha iyi oldu sanırım. İşte korktuğum başıma geldi. Ve şekerli su pamuğa kadar geldi. Ama şöyle söyleyeyim. Çok küçük karınca yok. O yüzden şu an burada şekerli suya kalacaklarını düşünmüyorum. Bırakacağım böyle artık. Hani çok hareket ettirmeden kenara koyacağım. O zaman bunlara un kurdunu sonra verelim. Şu an bunlar bir kendilerine gelsin. Orayı bir süpürsünler. Zaten bunun tüpünü aktaracağız dediğim gibi. O zamana kadar şey olsun. Şimdi kime verelim? Formica'yı bu arada şu Outworld yapmıştık hatırlarsanız. Buna bağlayıp öyle vereceğim. Büyük bir koloni zaten. Burada hangi kraliçemiz var? Bu arada kolonisi olmayanlara da vereceğiz. Evet, burada Lasius'ler var arkadaşlar. Hemen Lasius'lere de ben aslında şeyle veriyordum da. Doğru. Bir dakika, hemen bir kulak çubuğu alayım geleyim. Hemen unutmuşuz ya işi. Doğru, aslında ben hep şeyle veriyordum. Son zamanlarda kulak çubuğuyla veriyordum. Unutmuşuz. Kremalara da verdik. Görmüş olduğunuz gibi. Şekerli su bastı koloniyi. Hemen şunu. Bu arada Lasius'ler düzelmiş. Titremiyorlar artık. Onu fark ettim. Şöyle bir şekerli suya batırdım. Şöyle direkt içine batırdım. Ve bunu açıp vereceğim de bunu nasıl açacağım ben? Şöyle tutayım. Bunu biraz fazla batırmışız. Çektim. Sonrasında içeriye bırakacağım. Bunların un kurtlarını sonradan veririz. Belki bu videoda un kurdu vermeyebilirim. Onu düşüneceğim. Yani şöyle hani biraz zaman geçtikten sonra un kurdu verebilirim. Bakalım şekerli suya yapacakları tepkiyi merak ediyorum. Umarım görünüyordur kamerada da. Evet, görünüyormuş. Sıkıntı yok. Bunlar o ara dururken hatta bunu şöyle yapalım birazcık. Bunlar da gözüksün. Biz diğerlerine de verelim. Messor'a verelim ya biz direkt. Messor'umuza verelim. Şöyle Messor'u da koyayım buraya. Messor kolonisini çok merakla bekliyorum. Çünkü Allah. Messor sevdiğim bir cins. Beslemesi kolay ve göz zevkine hitap eden bir cins. Tür tahmini daha yapmadım. Yani çok kasmadım tür için. Zaten Messor olduğu belli. Onda bir sıkıntımız yok da. Tür için çok şey yapmadım yani. Ona da bakacağız bir ara.
türüne. Bakalım Messor ne yapacak? Şekerli suya. Onu da şöyle koyayım gözüksün. Bu arada siyah da arka fon ama turuncuya geçtim çünkü gözükmüyordu adam akıllı karıncalar yine. Turuncu da daha güzel gözüküyor. Evet, şu anda Lasius'ler şekerli suyu keşfettiler. Bu arada titreme sorunları geçmiş görmüş olduğunuz gibi. Bu beni çok mutlu etti. Yani gerçekten Lasius'te titreme mevzusu benim çok canımı sıkmıştı. Ama gördüğüm üzere şu an kimse titremiyor. Gayet iyi. Kraliçe de yaşıyordur umarım. Ama yaşıyor gibi gözüküyor ya, bir sıkıntı yok. Şu anda löpür löpür akın edecekler şekerli suya. Bu koloniyi bu sezon çok büyütmeyi planlıyorum. Bakalım göreceğiz. Messor bu arada kraliçe sadece. Hani koloni yok ama şekerli su yine verdim. Siz uyandırdığınız her kraliçeye, koloniye şekerli su verin. Daha sağlıklı, enerjileri yerine gelir. Evet, Lasius'lerde titreme geçmiş. Bunun çözümünü de bulmuş olduk. Eğer Lasius'lerde titreme oluyorsa arkadaşlar bunları bir kış uykusuna yatırın. Sonra düzeliyormuş. Onu da öğrenmiş olduk şu anda. Evet, bir titreme falan yok. Gördüğüm üzere. Çok güzel, çok sevindim bu olay üzerine. Belki Lasius bağlayabilirim Outworld'e, belki Formica'yı. Evet, şu anda Messor'da bakın antenlerini böyle sallaya sallaya gidiyor. Bu antenler sayesinde şu an hani hareket ediyor. Böyle bir şey yayıyor. Şekerli suya doğru gidiyor. O antenlerini kullanarak iletişim sağlıyorlar zaten. Böyle belirli bir dalgalar gönderiyorlar. Evet. Ama yemedi. Geri döndü. Şekerli suyu görüp. O illa gidip yiyecektir. Şu an bir de yeni uyandılar kuş uykusundan. Biraz stresliler ama sıkıntı yok. Yavaş yavaş alışacaklar. Şimdi burada hangi kolonimiz vardı? Evet, burada Formica vardı arkadaşlar. Formica'yı direkt Outworld'e bağlasam mı diyorum. Yoksa önce burada mı versem şekerli suyunu vesaire. Ben bir Outworld'e bağlayayım Formica'yı arkadaşlar. Bunları bir kenara alayım. Zaten gördük şu an burada ne olduğunu. Bakayım nasıl gözüküyor. Kamerayı karşıma aldığım için evet gayet güzel gözüküyormuş. Bir sıkıntı yok. Formica şu an bu arkadakiler biliyorsunuz. Hani bunlar direkt Outworld'e bağlayabilirim yani onda bir sıkıntı yok. Outworld'de de kumlu yeni yaptığımız Outworld'e bağlayacağım Formica'ları. Hem büyükler göz zevki açısından daha iyi olur diye düşünüyorum. O şekilde. Şimdi bunların coverlarını kapatıp kenara alıyorum arkadaşlar. Sonrasında Messor'a bakalım ne yapacak.
Dediğim gibi biraz uzun bir video olabilir. Yani zaten benden uzun video isteyen çoktu. Evet, kavrularını kapatıyorum. Zaten bunlar şekerli suya akın etti. Kendilerine gelmeye başladılar. Şu şekilde kenara koyayım bunları. Messor da gidiyor bakın tekrardan. Burayı bir hızlandırılmış koyuyorum. Evet, Messor geri dönüyor. Yavaş yavaş gidecektir şekerli suya. Şimdilik kapatıyorum ben Messor'u da. Kenara koydum. Evet, şimdi sırada formikalarımız var. Formikaların bu arada ölüleri var. Hem onları Outworld'ü taşıyacaklardır. Şimdi öncelikle ben Outworld'ü buraya bir getireyim. Şu şekilde koyalım Outworld'ümüzü. Nasıl koysak? Şöyle koyalım. Diğer tarafları biraz tozlu. Bakayım nasıl gözüküyor Outworld. Birazcık şöyle yapsak. Koloniyi şöyle alsak. Outworld'ü şöyle koysak olur diye düşünüyorum. Şimdi Outworld'de şuraya bir cam koydum gördüğünüz gibi. Şu kesik bir cam. Bizim formikaryumların camlarından fazla artanlardan koydum. O camın üstüne koyacağız yemeğini vesaire. Her şeyini oraya koyacağız. Şimdi Outworld'e koymadan önce bu yemleri falan önce bir bağlayacağım. Outworld'ü gezmelerini sağlayacağım arkadaşlar. Bir kapağını açalım bunun. Size bir üstten göstereyim. Hani belki bu videoyu ve önceki videoyu izlemeyenler vardır. Outworld yaptığımız videoyu. Şöyle ağaçlarla birlikte bir Outworld hazırladık. Zemini kum bu arada. Buna şöyle bir dezavantajımız var. Canlı yem koyamıyoruz. Neden? Çünkü canlı yem bu kumun içinden geçer. Öyle söyleyeyim yani. Evet, şimdi formikaların pamuğunu açıyorum. Ve Outworld'ümüze şu şekilde geri çekeyim. Takıyorum. Evet, tüpe bağladım. Şöyle bir çevireyim. Bu arada bu Outworld'lere bağladığınız zaman kesinlikle sadece Outworld'den tutup kaldırmayın arkadaşlar. Tüpü de aynı zamanda tutun. Ve bakın benim şu aparatlarda ikinci kademeye değil birinci kademeye kadar takıyorum. İkinci kademeye taktığımız zaman bunda atma sorunu olabiliyor. O riskten dolayı ilk kademede takmanızı öneriyorum. Şu şekilde bir koyayım ben. Bakalım ne yapacaklar. Burada nasıl bir şey izleyecekler. Outworld'e çıkacaklar mı? Nasıl bir tepki verecekler? Tabii bunlar daha yeni çıktılar kış uykusundan. O yüzden ne yaparlar tam bilmiyorum ama biliyorsunuz zaten formikalarda Outworld koymayı öneriyoruz başlangıçta. O yüzden direkt Outworld'e bağlayacağım. O ara biz buraya şeylerini koyalım. Yemeklerini vesaire koyalım. Bu arada kayıpları şöyle göstereyim. Ölüleri vesaire. Burada ölüler var. Direkt atıyorum bu pamuğu.
Şimdi buraya biz şu şekilde yine aynı hesap ama buraya ben direkt şırıngayla basacağım. Çünkü başka kulak çubuğu yok. <laughs> Az alayım şırıngaya direkt. Hani çok çıkmasın diye. Şu şekilde ne tarafa koysak şu tarafa koyalım ya da şu tarafa koyalım, görebilelim yani. Şöyle 3-4 damla sıktım. Bakın şimdi de fazla geldi yine. Kuma değmesin yeterli benim için. Camdan kuma taşmadı. Sıkıntı yok. Onu zamanla içeceklerdir zaten şimdi. Bunların çıkmasını falan bekleyeceğiz. Bakayım, evet kuma kadar gelmedi. İyi, güzel. Şimdi bunları o zaman hemen bir un kurdunu verelim şimdiden. Burada zaten un kurtlarını öldürdüm ben. Canlı veremeyeceğimi demiştim. Bir un kurdunu direkt alıp atacağım. Şu tarafa bıraktım. Yani bu camın üstüne koyacağız yemeklerini, sularını, şekerli sularını anlayacağınız. Neyse şimdilik böyle kalsın. Normalde o çubuğun şunun üstünde olması gerekiyor. Heh. Bu şekilde. Bunlar şimdi yavaş yavaş çıkacaklardır. Daha alışık değiller. Cesaret edememiş de olabilirler. Şimdi keşfedecekler yavaş yavaş. Dışarıya çıkacaklar. Şu an gözüküyor mu bilmiyorum ama koyduklarımız. Evet gözüküyor şu anda. Un kurdunu da oraya koyduk. Bu tüp hortumu gayet yeterli. Baktığım zaman kraliçenin de çıkabileceği kadar büyük içerisi. O yönden bir sıkıntımız yok. Evet, beslemeleri bu şekildeydi. Şimdi bir de şu son dakika bunun kapağını kapatalım şimdi. Şu şekilde bunu da göstermiştik satışta olan A4'lerimizden. Havayı istediğimiz derecede açıp kapatabiliyoruz. Mesela çok hava girsin istiyorsak gevşeltiyoruz. Hava biraz az girsin istiyorsak bunu sıkıyoruz gibi. Bu şekilde tamamen de açılabilir ama ben bu şekilde kırmızı kapaklıkla kullanmayı seviyorum. Şimdi bunu ben bir şöyle kenara alıyorum. Sonrasında şu kremalara bir bakalım. Ne durumdalar. Daha demin şekerli su bastı ya bunları.
İnşallah bir zeval gelmemiştir. Baktığım zaman şöyle koyayım. Üst tarafa toplanıyorlar. Şekerli su bu tarafta kaldı. Bunları aktaracağız zaten ama bunlar kuruyacak. O şekilde aktaracağız. Bunu da böyle koyacağım kenara. Şu an ölen yok, boğulan yok. Zaten pamuk emdi yarısını. O yönden sıkıntı yok. Ölen işçi yok. Zaten çok küçük işçiler yoktu. Bu şekilde şimdi uyandırdık. Görmüş olduğunuz gibi ilk şekerli sularını bir gün geçtikten sonra verdik. Bundan sonra yine çeşitli videolar gelecek. Özellikle şu Lasius'u Outworld'e bağladığımız video ya da onun Outworld'unu hazırlayıp bağladığımız video gelecek. Yakında gelir bunlar. Şu an zaten yapacağım. Yapmak mecburiyetinde olduğum için. Son olarak şöyle yapabiliriz. Un kurdu verecektik. Onu da bir sonraki videoya bırakalım. Şimdilik un kurdu vermeyeceğim. Öncelikle alışmalarını bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz beni çok büyük desteklemiş ve mutlu etmiş olursunuz. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Dediğim gibi aşağıdaki linkten arkadaşlar Instagram'a ulaşabilirsiniz. Oradan profilimdeki linkten Instagram grubumuza, yani Discord gibi bir grup var orada. Sohbet muhabbet ediyoruz. Oraya katılabilirsiniz. Sorularınız varsa sorabilirsiniz. Orada bilgili arkadaşlar var. Ben de oradayım. Aynı şekilde mağazama ulaşabilirsiniz. Toplu alışverişlerde size bana yazarsanız işte şunları şunları istiyorum. İndirim yapıyorum. Çok büyük olmasa da belirli oranda indirim yapıyorum arkadaşlar. Orada birçok şey bulunuyor. Alışverişinizi yapabilirsiniz. Bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Selametle. Bay bay.